Elektrik ve doğalgaz ve akaryakıt fiyatları, hayat pahalılığı ve enflasyonun da yakıtları. Elektrik ve doğalgaza son ciddi zamların ardından hem kış aylarında ısınmanın maliyeti yükselecek hem de hayat pahalılığı daha keskin hale gelecek. Uzmanların görüşleri böyle. T V yüz yayınından derlemeler.
Sadece tabii ki Türkiye'de değil, tüm dünyada enerji maliyetlerinin çok ciddi artmasından dolayı bu kışın çok zorlu geçeceğini görüyoruz.
Elektrik ve doğalgaz fiyatları ard arda arttı. Sanayide kullanılan elektriğe yüzde elli, konutlarda kullanılan elektriğe yüzde yirmi zam geldi. Konutlarda kullanılan doğalgaza yüzde yirmi nokta dört, küçük ve orta işletmelerde kullanılan doğalgaza da yüzde elliye kadar zam geldi.
Son mesela bir yılda şeye gelen, doğalgaza gelen zam yüzde yüz on civarında. Son bir buçuk yılda da yüzde iki yüzün üzerinde doğalgaza zam gelmiş bakın.
Kış mevsimi öncesi vatandaşlar kara kara düşünmeye başladı.
Ekonomik durumumuz pek iyi gözükmüyor. Geniş bir dar gelirli tüketici ve sabit gelirli emekli çalışan kesim tarafından.
T V yüze konuşan Bahçeşehir Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Hakkı Öztürk fiyat artışlarının nedenini açıkladı.
E, Zaten pandemiden sonra işte biliyorsunuz açılmayla beraber tüm dünyada tabii enerjiye veya, veya ve emtiaya e, talep çok yüksek olmuştu. Fiyatlar hızlı bir şekilde arttı. Bir de işte üstüne Rusya-Ukrayna savaşı ve Rusya'nın işte Avrupa'ya gaz akışını azaltması, işte son zamanlarda ki bu Fransa'da nükleer santrallerinin e, teknik sorunlar nedeniyle bakıma alınması sebeplerinden dolayı doğalgaz ve elektrik fiyatları özelinde konuşuyorum ama çok tabii arttı.
Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'na göre bu zam sonrası gıda fiyatları daha da artacak.
Elektrikle çalıştırdığı tesisleri var, makinaları var, makarna üretiyor, başka şeyler üretiyor, ee, çocuk bezi üretiyor, tuvalet kağıdı üretiyor. Bunların fiyatlarını yansıtmayacak. Mümkün. Kimden çıkacak para? Yine bizden çıkacak.
Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş ise yüksek fiyatlara dikkat çekti.
İnsanlarının yüzde altmışının asgari ücret ve altında e, bir hane halkı gelirine sahip olduğu bir ülke olduğumuz düşünülürse, yani asgari ücretin ülke açısından bir ortalama ücret olduğu düşünülürse bizim enerji fiyatlarımız e, bütün Avrupa ülkelerine göre çok pahalı. Çünkü vatandaşımızın hane gelirinin yüzde onu sadece elektrik ve buna doğalgazı da eklersek yüzde on beş on altı hatta yüzde yirmiler sadece enerji, e, tüke-, yani minimum enerji tüketimi için, e, harcanmak durumunda.